Wow, evet. Hepinize bugün merhabalar. Şimdi sizler birlikte güzel bir deney yapacağız. Evet. Bu deneyimizde ne olacak mı diye merak ediyorsanız, evet. Elimde bir tohum var ve evet. Evet. Bir pastanın içinde tohum yetişebilir mi? Bunu sizler birlikte göreceğiz ve nasıl bir deney olacak bunu da merak ediyoruz. Evet. Öncelikle bunları boşa çıkarmamak için ne yapmanız gerektiğini iyi biliyorsunuz. Öyleyse şimdilik o zaman başlayabiliriz. Şöyle evet, kekimizi önce bir öne alalım. Sonra evet, elimizdeki olan taneci şöyle evet, kekin tam ortasına koyuveriyoruz. Evet. Bunu da şöyle içine koyalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet, kekin içine tohumu koyduk. Evet. Arkadaşlar aslında şey, birçok tohum aslında pastanın veya böyle kakaolu keklerin içine koyulursa şöyle bir fikir aslında doğabilir. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle birden fazla olarak böyle nitelendirdiğimiz çok fazla dereceli, çok yönlü dereceli olarak da bilinen, işte böyle çok yönlü olarak da bilinen daha fazla bir şey çıkarsa bunların hepsi bu kekten kaynaklanır. Aslında keklerin içindeki bulunan mesela böyle farklı mineral mi denilir? Yok. Kekte mineral yok. Mesela böyle hamur, evet, yani hamur tozları veya işte böyle mesela glikoz olarak fazla olan, evet, mesela hamur taban katmanları belki tohum tutabilir aslında. Evet, ben böyle bir teori bulundurmak istiyorum. Evet, aslında keklerde böyle bir teori çıkartabilmemiz çok muhtemeldir. Çünkü zaten keklerde de böyle farklı bir şey var. Öyleyse şunu bence bir daha çıkartalım. Buradan evet, şöyle bir iyice bir delik açtıktan sonra aslında arkadaşlar bu bir ay çekirdeği çiğdem. Çiğdem de aslında bir nevi yarım tohum sayıldığı için onu da böyle içine böyle takmak istiyorum. Evet, güzelce takıverelim şöyle. Evet. Buradan bakın, evet. Bir bu taraftan bakın. Buradan baktınız mı? Evet. Çok harika görünüyor. Sonrasında da buraya da böyle getirelim. Ve güzel görünüyor tabii ki. Evet. Harika olduğu için sizlere sevindim. Umarım güzelce beğenmişsinizdir. Evet. Bunlar bana zaten güzel geliyor. Evet. Benim arkadaşlar, benim en mutlu olduğum şey YouTube'da deney yapabilmek. Bunlar çok iyi ve hareketli, eğlenceli olur. Ve zaten de bu keklerin de içinde büyük olan bir katkı varsa o da elbette sizlersiniz. Her neyse, evet. Her şey için bugün çok sağ olun. Öyleyse görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.